Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir video ve bir gece videosu. Güzel bir satranç oynayalım, bir yandan konuşalım. Gündemi en çok meşgul eden şey şu an İsrail Filistin savaşı ve İsrail'in hastane bombalaması ve sonrasında okul falan bombalaması, cami bombalaması. Okul bombalamadı herhalde. Cami bombalamıştı ama. Gündemi şu an en çok meşgul eden konular bunlar. Yani ben bu savaşta aslında taraf tutmayan bir insanım ve olması gerekenin de bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü İsrail'in karşısında Filistin yok. İsrail'in karşısında Hamas var. Ve Hamas da zaten İsrail'in de zulmettiği, senelerdir acı çektirdiği, kanını döktüğü, Filistin halkına zarar veren bir oluşum ve bir terör örgütü. O yüzden yani burada taraf tutmayı mantıklı bulmuyorum. Yani Filistinleri sevmesem de tabii ki din kardeşi mevzusuna da çok şey yapmasam da yine de İsraillilerden daha çok tutarım yani. Ama burada olay Filistin-İsrail değil. Hamas ve İsrail yüzünden Filistin'deki masum insanların ve İsrail'deki masum insanların zarar görmesi. O yüzden taraf tutmasam da en mantıklı senaryo en azından İsrail'in Hamas'ı bir şekilde devirmesi ve daha sonrasında olaya gerçekten barış getirilip İsrail-Filistin savaşının son bulması olur diye düşünüyorum. En mantıklı olan. Maç bu arada güzel ilerliyor. Gel. Burada kaybetmeme sebep olabilecek tek bir şey vardı. Ve tabii ki ona düşmedim. Ama bunun benim için hiç fark etmez inan. Saldır. Saldır. Beni kaldır. Yo cehennemden ödemeni çaldır. Modiksel bilen var mıdır acaba dinleyenlerden ya da izleyenlerden diyebilirim. Mal ya. Görmedi. Bir hata yapan varsa onu görmeyen double maldır. Bu ben olsam da geçerli, rakip olsa da.
Mesela şu an ben inanılmaz bir mallık yaptım ve elimdeki maçı verdim. Öyle şeyler olabilir tabii ki. Haydi. Haydi. Yüklensin internet. Gece 2'de de internet. Havalar gibi çekiyor. Süre harcamak için hamleler yapıyorum daha çok. Hızlı hamleler yapıp rakibe süre harcatmak için daha doğrusu. Ufak bir iki salto. Ver onu canım. Hı. İnternetin azizliği. Onun dışında genel olarak şey konusu çok uzun süredir dillendiriliyor son aylarda. İşte trans konusu. Ona da görüşüm bir erkek anlayabilir diye düşünüyorum yani bir şekilde ve o tarz olan kişinin de bunu belirtmesi gerektiği düşünüyorum. Biriyle sevgili olacağı zaman. Çünkü insanların tercihine bu uymayabilir ve sen kendini tamamen öyle görmüş olsan da karşındaki insan tamamen öyle görmeyecek olabilir. O yüzden önceden uyarılması gerektiğini düşünüyorum. Ve ayrım yapılmamasını. Ben yapmazdım. Ama her türlü önceden uyarı lazım. Ya ben şimdi sana saplamam mı? Saplarım. <laughs> Hedefimiz her zaman için ilk 10. Tabii ki daha yüksek veya daha düşük maçlar da olabilir, turnuvalar. Ama ilk 10 iyi gibi duruyor. Asenion. Şuradan maça bakalım bir yandan. Yine gündemdeki konulardan Dilan Polat olayı var. Yani şarkısını hiç beğenmiyordum. Ve hala da beğenmiyorum. Şarkısı, tavırları çok bayal, çok yapmacık, çok avam. Ne bileyim yani. Ama yani biraz zeki olsa, biraz enerjili değil de zeki olsa başına bunlar gelmez. Ve vergilerden nefret ederim. Gerekliler ama nefret ederim. Aslında insanoğlunun başta getirerek gereklilik haline getirdiği bir şey. Doğal bir gereklilik değil. Yani vergileri getiren adam, bulan adama rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Çünkü eğer vergi diye bir şey icat edilmeseydi varlığına da gerek duyulmayacaktı. Çünkü ondan alınacak olan, elde edilecek olan gelir başka bir şeyle doldurulmuş olacaktı tarih içinde. Rahat bir turdu. O Gangster Paradise. Gangster Paradise kesinlikle benim en sevdiğim şarkılardan biri rapte. Melodisine, tonuna falan efsane buluyorum, bayılıyorum. Keznutist Barna karşı Disyonist. Ufak bir şey denemesinde bulundum. Hızlı hareket eder mi? Sonrasında yaptım ama daha çok hataydı. Rahat bir hamle. Biraz run yapıyorum.
Ve mat oldum. İşte fazla run yapamazsın. <laughs> Hayatın bir kuralı. Onun dışında son zamanlarda şiddet olaylarında büyük bir artış gözlemleniyor. Ülkenin ekonomisinin berbat olmasıyla da beraber. Yani insanlar çok sinirler. Birbirlerinden direkt şiddet çıkartmak istiyorlar. Yaşlılar sinirli gençlere laf atıyorlar. Çocuklar sinirli birbirlerine laf atıyorlar. Gençler sinirli birbirlerine, yaşlılara laf atıyorlar. Ülke tam bir yangın yeri. Yani kaçma, erkekliğin %90'ı kaçmaktır diye bir söz var ya. Tam bu dönem için söylenmiş bir söz yani. Eğer hayatınızı yakacak kadar, rahatça yakabilecek kadar boş bir hayatınız yoksa birazcık alttan alın yani. Eğer varsa tabii gerekeni yapın. Yani size böyle sizin sevdiğinize ya da değerlerinize falan sövdükleri zaman sessiz kalın demiyorum tabii ki ama aşırı derecede olmadığı takdirde bu tarz bir tahrik fazla bir şeyler yapmamak lazım. Çünkü insanı gerçekten çok kötü etkileyebilir. Yani karşınızdaki kişi silahlı biri çıkar ya da bıçaklı ve size bir zarar verebilir. Bu çok yüksek bir olasılık. Onun dışında eğer bir ordu lideriyseniz şarjörünüzü boşaltın tabii ki. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir ama. Onun dışında yine konuşulabilecek konulardan biri sosyal medyada kadınların sürekli erkekleri ezmesi. Birazcık daha intikam düşüncesi gibi. Çünkü feminazilerde şöyle bir düşünce oluşuyor. Erkekler hep bizi ezdi. Biz de onlardan intikam almalıyız. Eşit olmak yetmez. Ya kardeşim, feminizm zaten kadın erkek eşitliği değil miydi? Sen kadın erkek eşitliği isterken, bunun için çırpınırken şu an neden bir cinsiyetin diğer cinsiyetten çok daha üstün olması için uğraşıyorsun? Yani o zaman sen kendinle çelişiyorsun. Ya da senin farklı bir amacın varmış. Pozitif ayrımcılığa karşı. Özellikle belli bir seviyenin üstünde kesinlikle karşı. Yani pozitif ayrımcılık yapacağız diye bir erkekle bir kadın aynı durumda kaldıkları zaman erkeğe ceza verip kadına vermiyorlar. Ya da bir erkekle kadın karşılaştığında cezayı direkt erkek alıyor. Bunu mesela çok saçma buluyorum. Pozitif ayrımcılığa bu ölçüde karşıyım.
Yani cinsiyete bakılmamalı diye düşünüyorum. Mesela böyle genel toplumda değil de böyle yeni toplumda kalıplaşan şey bir söz de var mesela. İşte o erkek kadını dövüyorsa kadın haklıdır. Kadın erkeği dövüyorsa yine kadın haklıdır diye. Öyle şey mi olur? Yani her kadın dediğimiz zaman da böyle erkek izbandut gibi kadın böyle narin şey falan olmuyor yani. Tam tersi olan ilişki durumları da var ve bir kadın bir erkeği dövebilir. Bu yüzden bu tavrı ben mantıklı bulmuyorum. Çünkü eğer bir kadın erkekten güçlüyse o zaman kadın döver. Erkekler genel olarak güçlü olduğu için bu fiziksel gücü şiddete daha çok yansıtan taraf ve bu yüzden yani daha çok o tarz bir durum oluyor. Onun dışında İstanbul Sözleşmesi'ni mesela ben çok destekliyordum ama son dönemde olan olaylardan sonra kaldırılmasının daha mantıklı olduğunu düşünmeye başladım. Çünkü yani kadın hakları kesinlikle gerekli olsa da belli bir seviyenin üstüne çıktığı zaman erkeklerin yaptığından çok daha büyük bir şey potansiyeli barındırıyorlar. Saldırganlık potansiyeli. Bu yüzden en güzeli tabii ki eşitlik. Ama eşitlik olamıyorsa da hafif bir kadın üstünlüğü. Aşırı olmayacak şekilde. Çünkü erkek üstünlüğünde de hafif bir üstünlük bile versen direkt bütün üstünlüğü erkek söke söke alıyor rahatça. Bu yüzden ya tamamen eşitlik ya da çok ufak, milimlik bir kadın üstünlüğü denebilir. O şekilde düşünüyorum yani. Onun dışında pat. Güzel şekilde oynuyorum onun dışında. Al bakalım. Rahattı. Süreli oyunları bu yüzden de seviyorum. Süreyi bir şekilde doldurunca kazanabiliyorsun rakibine doldurtunca. Sonrasında yine gündem olan ilkokul ve anaokullarına mescit yapılması. Kesinlikle saçma buluyorum.
Çünkü bu ve küçük kız çocuklarına böyle daha küçük yaşlardayken kapatılmaya çalışılmaları tamamen dinin yanlış şekilde baskı edilmesi, empoze edilmesi olarak görüyorum ve bu çocukları dinden soğutuyor. Yani arkadaşlar siz daha doğrusu dindar bir nesil yetiştirmek istemiyor musunuz? Peki siz bunu istiyorsanız neden küçük çocukları dinden soğutarak bu işe başlıyorsunuz ki? Belki de dünyanın en iyi Müslümanı olacak çocuk dine baskıyla baktığı için dini artık öcü gibi görüyor ve ondan korkmaya başlıyor. Bu yüzden de ibadetlerini büyüdüğü zaman da yerine getirmek istemiyor. Ya da o dine inanırsa yapması gerekecek olan ibadetleri. Ve yapmıyor. O dine inanmıyor. Sizin inanmasını istediğiniz, bunun için baskıladığınız dini. Çünkü zorla güzellik hiçbir zaman olmaz. Bu yüzden anaokulları ve ilkokullara mescit yapılmasını, bunun zorunlu tutulmasını tamamen saçmalık olarak buluyorum. Zaten Milli Eğitim Bakanı bununla ilgili bir dava yemiş. Sonucunu bekleyeceğiz, göreceğiz. Nasıl bir sonuç olacak onu da tahmin etmesi kolay yani, bir şey olmayacak. Çünkü ne bileyim fazla ciddiye alınacak bir olay değil devlet nezdinde. Ve dava edilen kişi de Milli Eğitim Bakanı. Yani kim dava edip kazanabilir Milli Eğitim Bakanı'nı? Tabii bu belki de benim sığ görüşlülüğüm. Onun dışında yine milli yas ilan edilmesi ve Cumhuriyet kutlamalarının iptal edilmesi meselesi var. Milli yas ilan edilmesini eleştirmek ya da şey yapmak benim haddime değil ama yani bizim için o kadar değer elde etmeyen insanlar yüzünden için milli yas verilmesini saçma buluyorum. İşte demek ki haklı fikirlerim olduğu zaman nasıl iyi oynuyorum. <laughs> Bunu da düşünebiliriz. Onun dışında yani çünkü o adamlar Doğu Türkistan olayında Çin'i, Ermenistan olayında Ermenistan'ı, diğer olaylarda diğer ülkeleri, Şerif Hüseyin ayaklanmasına Şerif Hüseyin'i, bizim karşımızda kim varsa onları desteklediler ve biz onlar için hep çırpındık yani Osmanlı döneminden beri. O yüzden saçma buluyorum. Keşke o kadar değer vermeseydik zamanında Araplara. Çünkü Araplar sırttan bıçaklayan ve tembel bir millettir.
Yani Peygamberimizin Araplarla ilgili örneklerini verip hayır değildir veya Peygamberimiz de Arap diyenlerle de söyleyecek bir şeylerim var. Birincisi, her kavmin iyi ve kötü insanları olur. Ve bir peygamber hangi kavimden çıkarsa çıksın, ki bu peygamber evrenin en büyük peygamberi ise yani bu kadar iyi çıkar. Bunun kavimle bir ilgisi yok. İkincisi, Peygamberimiz ümmetini o kadar çok seven ki yani ümmeti iyi olsun diye kendini bile ateşe atan, yani ateşe atmayı mecazen söylüyorum. Kendini bile yani elini taşın altına koyan bir peygamberdi. Ve ümmeti olan, hatta kendi milleti olan Arapların da tabii ki kötü olarak söylendirilmesini istemediği için Araplara güzelleyici şeyler söylemiştir. Yani adam bizim için onların günahı varsa ben ödeyeyim diyor. Bunu söyleyen bir peygamber kendi vatanının milletini mi güzellemeyecek, güzel söylemeyecek? Yani bunu da düşünmenizi beklerim yani. Ne bileyim. Onun dışında İsrail'in genel olarak şeyle ilişkisi daha iyi şu an Azerbaycan'la. Türkiye'yle çalkantılı bir ilişki oldu. Mavi Marmara Operasyonu falan. Ama Azerbaycan'la iyi bir ilişkisi oldu. Depremde de bize en çok yardım eden ülkelerden biri oldu. Zaten Yahudilerin bugün bu kadar zenginleşmesinin en önemli pay sahiplerinden biri de Osmanlı. Yahudileri bankacı olarak kullanarak ve genelde Avrupa sisteminde de zaten bankacı olarak kullanmışlar. Jacob Fugger falan. Yahudi bankacılığının kurucusu. Kurucusu olması da en büyük isimlerinden biri daha doğrusu. Yani o şekilde çok tartışmalı bir kavim Yahudiler. Kimisi için kutsal, kimisi için ise lanetli. Ama her şekilde çok tartışmalı ve çok etkileyici dünya tarihi açısından. Yani öyle sürükleyici anlamında etkileyici değil, belirleyen faktör. Evet. Demek ki bu da yanlış. <laughs> Ama yani şöyle bir şey var. Benimle aynı fikre sahip olmak zorunda değilsiniz ama sizin fikrinizi düzgün şekilde, dürüstçe ifade edebilmeniz için ölebilirim. Ve fikrim yanlış olsa bile eğer benim fikrimse arkasında dururum.
Zaten fikrim yanlışsa doğrusunu öğrendiğim zaman doğrusuna geçerim yani. Ama eğer göreceli bir fikirse ve bana bu doğru gelmeye devam ediyorsa sonsuza kadar, ölene kadar savunurum. Doğal olan da zaten o bence olması gereken. Yani belki de hiçbir kitlem beni hiç, yani genel çevrem dışında sanal ortamda umursayan kimse olmadığı için bu kadar rahat konuşabiliyorum. Ama ne bileyim, sanırım ben kitlem olsa da fazla buna göre davranmazdım yani. Yine içimden ne geliyorsa samimice söylemeye devam ederdim. Hı. İlginç bir maçtı. Onun dışında Milli Eğitim konusunda konuşacak olursak, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı kararları pek mantıklı bulmadığımı söyleyebilirim. Bence biraz fazla zorlayıcı. Ve bu kadar çok sistem değişikliği, şey değişikliği, yani istikrar önemli diye düşünüyorum. Şey diyorlardı yani bundan önceki Milli Eğitim Bakanı için işte çok sert bir adam falan diyorlardı bazı kişiler. O da gitti. Yani şöyle bir şey var. Koltuk hiçbir zaman sizde kalmayacak. O yüzden yok ben şu bakanıyım ya da bu bakanıyım diye bakanların da havaya girmesinin bir anlamı yok. Çünkü sen sadece Cumhurbaşkanı orada olmanı istediği sürece oradasın. Ve Cumhurbaşkanı da halkın. Yine aklıma takılan ve bu konuyla benzer ele alınabilecek bir sorunsal, güvenlik görevlisi sorunsalı.
Güvenlik görevlilerinde şirret bir ego var. Son zamanlarda. Zaten güvenlik görevlisi şey tartışmasında da bu olmuştu. Güvenlik görevlilerinde inanılmaz bir ego var. Güvenlik görevlileri, hastane görevlileri. Belki de uzun saatler çalışıp düşündükleri maaşı alamadıkları için. Ama kesinlikle kalıplarından daha fazla bir egoya sahipler. Yani böyle bir şey sertliği, davranış sertliği, böyle bir ne bileyim büyüklenmeler falan. Aşiret ağası mısın, güvenlik görevlisi misin sen, bir karar ver. Yani ama tabii bu daha çok böyle şey semtlerde oluyor böyle. Orta düzey böyle ya da böyle birazcık daha naif insanların olduğu semtlerde. Ben Çin'de yaşıyorum. Burada güvenlik görevlisi öyle bir şey yapmaya kalksa direkt döverler yani adamı. Ama naif semtlerde naif insanlar olduğu için bu tarz insanlar da bundan yüz bularak daha saldırgan oluyorlar. Çünkü bu tarz insanların çoğu da zaten benim yaşadığım gibi semtlerde yaşayan insanlar oluyor. Mesela şimdi rape'e uğradık. <laughs> Rape ne bilmiyorsanız bilmenize hiç gerek yok. Dinlediğiniz için teşekkürler.